Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz çok renkli örgü modeli nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Evinizde kalmış parça iplerinizi değerlendirerek çocuklarınıza, kendinize çok güzel örgüler hazırlayabilirsiniz. Yapılışı oldukça kolay bir model. Örgüye yeni başlayanlar için dahi gayet kolay örülebilen bir model. Hemen arkasına da bakalım. Modelimizin arka tarafının görüntüsü ise bu şekilde. Ön yüzüne tekrar bakalım. Bakın gerçekten çok güzel bir model. Ben çok beğeniyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz ve birlikte yaparız. Modelimiz dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı üç ilmek ilave ediyoruz. Şimdi ilmeklerimizi atarak modelimizin yapımına başlayalım birlikte. Ana rengimizi yine beyaz olarak kullanalım. Her rengin arasına beyaz olarak yaptım ben. Siz istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Fakat bu şekilde çok güzel oldu. İlmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. iki, üç ve dört. Bakın ilk dört ilmeğimi attım. Şimdi dört, dört, dört olarak ilmeklerim devam edecek ve artı üç ilmek ilave yapacağım. İkinci dörtlü grubumu atıyorum. iki, üç, dört. Bu şekilde dört olarak ilmeklerimizi atalım. Dediğim gibi üç ilmek de ilave edelim. İlmeklerimi attım. Şimdi iki sıra boyunca hem ön yüzde hem de arka yüzde ters olarak örüyorum. Örgüme bir zemin hazırlamak için bu şekilde hem ön yüzde hem de arka yüzde ters örerek dönüyorum. İki sıra boyunca ters olarak ördüm. Hem ön yüzde hem de arka yüzde. Şimdi burası örgümüzün ön yüzü. Ön yüzden ikinci renk ipimi bağlıyorum. İlk örneğimizi yapmaya başlayalım. Şimdi bağladım. Yeni renkle örmeye devam ediyorum. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. Devamında iki ilmek daha düz olarak örüyorum. Kenarda toplam üç tane düz ilmeğim oldu. İp örgümün arkasında iken dördüncü ilmeğimi örmeden sağdaki şişimin üzerine aldım. Yine bir, iki, üç. üç ilmek daha düz ördüm. İpimi örgümün arkasına alarak dördüncü ilmeği örmeden aldım.
üç ilmek düz örüyorum. bir, iki ve üç. Dördüncü ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Dördüncü ilmeği örmeden aldım. Son kalan üç ilmeğimi de düz olarak ördüm ve modelimin ilk sırasını bu şekilde tamamladım. Çevirdim şimdi. Örgümün arka tarafına geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın devamında iki tane ters ilmeğim var. Onları yine ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte kenarda üç ilmeğim var. Ön yüzde beyaz ilmeği atlamıştık örmeden. Şimdi yine örmeden atlıyoruz. İpi bu sefer kendimizden taraftan atlatıyoruz. bir, iki, üç ilmek ters. Dördüncü ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek ters. Dördüncü ilmeği örmeden aldım. Örneğimin ikinci sırası ve modelimizin arka yüzündeyiz. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Çevirdim. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtik. İlk ilmeğim kenar ilmeği örmeden aldım. Yanındaki iki tane ilmeği yine düz olarak örüyorum. üç tane ilmeğim. İp örgümün arkasındayken beyaz ilmeği bir kez daha örmeden aldım. üç ilmek düz. Dördüncü ilmeği örmeden atlıyorum. Bir önceki sırada ön yüzde yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. üç ilmek örüp dördüncü ilmeği, yani bu beyaz ilmeği örmeden atlıyoruz. Beyaz ilmeğimi örmeden atladım. Son üç ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Çevirdim. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Modelimizin de son sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. İp örgümün arkasında ve ilmeklerimi düz örüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Burası örgümüzün arka tarafı ve ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Atladığımız ilmekleri de artık bu sırada düz olarak örüyoruz. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Ve ilk modelimiz de bu şekilde tamamlanmış oluyor bu sıranın sonunda. Son ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi tekrar beyaz ipimize geçiyoruz. Her iki model arasında bakın beyaz ipimizle ördüğümüz için her renkten sonra bir sıra beyazla öreceğiz. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Beyaz ipimle örerken modelimiz kayarak ilerliyor. Atladığımız ilmekler, bakın bir önceki atladığımız ilmekler buralarda. Şimdi beyaz iple örerken de kenar ilmeğini öreceğiz ve şu hemen ikinci ilmeği örmeden atlayacağız. bir, iki, üç ilmek öreceğiz. Şu atladığımız ilmek ördüğümüz ilmeklerin ortasında kalacak. Hemen yapalım ve yaparken tekrar görelim. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın üç tane mor ilmeğim vardı. Ördüğüm bir önceki sıralarda onun ikinci ilmeğini, yani ortasındakini örmeden alıyorum. bir, ikinci ilmek bu ilmeğin üzerine geliyor. iki, üç. üç ilmek beyazla düz ördüm. Dördüncü ilmeği, yani şu morun ortasında kalan ilmeği örmeden atlıyorum. Bu şekilde modelimiz kayıyor. bir, iki, üç ilmek düz. Dördüncü ilmeği örmeden atlıyorum. bir, iki, üç, dördüncü ilmeği örmeden atladım. bir, bakın ikinci ilmek her zaman bir önceki atladığımız ilmeğin ortasına geliyor. Dördüncü ilmeği aldım. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Yeni model kurulumumuz bu şekilde oldu. Şimdi arka tarafa geçelim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın hemen yanında atladığım ilmeğim. Yine atlıyorum. üç ilmek ters olarak ördüm. Bir önceki sırada atladığım ilmeği yine örmeden alıyorum. üç ilmek ters, bir ilmek örmeden atla. üç ilmek ters, bir ilmek örmeden atlıyoruz. Kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtik. Alttaki örnekteki aynı işlemleri yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın atladığım ilmeği tekrar atladım. üç ilmeği düz olarak ördüm. Atladığımız ilmeği yine bu sırada da örmeden atlıyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım.
Son kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümü çeviriyorum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamını hiç atlama yapmadan düz olarak örüyorum. Ve yine ikinci modelimizin de son sırasını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. İkinci modelimiz de bu şekilde tamamlandı. Şimdi örgümün ön yüzünde tekrar farklı renk ip bağlayacağım. Bakın örgümün ön yüzünde diğer üçüncü renk ipimi bağladım. Bu renkleri istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Yeni modelimizin de kuruluşunu görelim birlikte. bir, iki, üç ilmek düz olarak ördüm. Dördüncü ilmeği örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dördüncü ilmeği örmeden alıyorum. Şu alttaki mor örnekte yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Şimdi ben birkaç sıra daha örerek modelim tam ortaya çıksın istiyorum. Devamında görüşelim. Bakın ikinci örneğimi de bitirdim. En son beyazı da yaptım. Şimdi devam etmek istersem üzerinden istediğim herhangi bir renk daha ilave ederek modelimi yapmaya devam edebilirim. Gördüğünüz gibi gerçekten yapılışı oldukça kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.